Bildiğiniz gibi kalp kapak hastalarına biz metal kapaklar yerleştiriyoruz operasyonda cerrahi olarak. Bazen bu kapakların kenarlarından kaçaklar oluşabiliyor. Bu durumda hastalarda kalp yetmezliğine yol açabiliyor. Normalde bu kaçakları kapatmak için iki yolla tedavi ediyoruz. Birincisi açık kalp ameliyatı dediğimiz hastaları yeniden opere etmek. İkincisi ise perkütan yöntem dediğimiz kasıktan girerek bu kaçak olan bölgeyi tıpa dediğimiz bazı cihazlarla kapatmak. Bizim tedavi ettiğimiz hastamızda hem aort hem de mitral kapak dediğimiz pozisyonda metal kapaklar mevcuttu. Ve hastanın mitral kapak pozisyonunda ciddi bir paravalvüler kaçağı vardı. Tabii daha önce iki defa ameliyat olmuş olan bu hastayı üçüncü bir operasyona sokmak çok ciddi riskler içeriyordu. Bu nedenle biz konseyimizde bu hastaya kapalı yöntemle işlem yapmaya karar verdik. Ancak teknik olarak bu hastada bu kaçağı kapatmak çok zordu. Neden zordu? Çünkü her iki tarafta da metal kapak bulunuyordu. Üçüncü bir yol bulmak gerekiyordu. Biz ne yaptık? Hastanın sol köprücük kemiğinin olduğu bölgeden bir venden girerek kalbin içinde yeni bir delik oluşturduk. Kalbin ventrikül dediğimiz kısmına bu yeni oluşturduğumuz delik ile geçerek daha sonra venovenöz loop dediğimiz bir oluşum gerçekleştirdik. Daha sonra bu venovenöz loop üzerinden tellerimizi, kateterlerimizi göndererek uygun bölgeye, kaçak bölgesine gerekli olan tıkacı yerleştirerek hastayı tedavi ettik. Hastamız işlemden bir gün sonra yoğun bakımdan servise çıktı ve işlemden de 2 ya da 3 gün sonra evine gönderildi. Bu uygulanan teknik dünyada ilk defa Bursa Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nde uygulandı. Bu tekniğin ileride buna benzer kaçağı olan, her iki kapağında da metal kapağı olan hastalarda güvenli bir şekilde uygulanabileceğini düşünüyoruz. Biz de bu yaptığımız yeni tekniği literatüre katkı sağlaması açısından yayına hazırladık ve uluslararası dergilere gönderdik. Yakında yayınlanmasını bekliyoruz. Teşekkürler. Ne oldu?